Ulan var ya, beş yaşından beri mermer tokatlıyor bu eller biliyor musun? Daha bu bileği bükecek adamın anasıyla babası tanışmadı.
O zaman tanıştıralım.
Tanıştıralım gel. Sinek gibi yapıştıracağım lan. Sinek gibi yapışacaksın. Hadi bakalım hadi bismillah. Hayat abi, yakın bir hastaneden sen git alçı yaptır şunun koluna. Gel lan gel. Gel gel gel. Gel. Bir, iki, üç. Yenildim lan. Fener nerin kadro kurdu ya?
Oradan oraya o kadar kolay geçemezsin Fikri. Adam seni sinek gibi yapıştırdı lan. <laughs>
Ne yapıyor çocuklar?
O hocam.
Bahadır bırak bırak, hocamız bizden. Hocam buyur gel.
Ne oluyor Ozan evladım yani? Esenler'deki kahvehane, gece kulübü muamelesi yapıyorsun. Koruma falan nedir bu?
Yalayut için hocam o koruma. O süper emici kağıt havlu emikleyemeyecek artık bizi ya.
Ah! Harika fikir. Benim o çocuğa dair hiçbir inancım yok artık arkadaşlar. Hiç. Yani... O mu geliyor yoksa?
Yok hocam şurada dur.
Ha? Vapurla mı geliyor bu sefer acaba?
Galiba hocam.
Ha? Sorsana oğlum Esenler'de ne vapuru diye. Ha? O çocuğa dair hiçbir inancım kalmadı benim artık. Yani bana yanlamadığı bir yanım yok.
Bence o kadar rahatlama hocam. Gene yanlamanın bir yolunu bulur o sülük.
Yok abi rahat olun, rahat olun gerçekten ya. Bahadır var ya İstanbul'un bütün mekanlarında korumalık yapmış bir adam ya. Bak Aleyna Tilki'yi sırf yaşı küçük diye kendi konserine sokmadı bu adam ya.
Sokmam. Kapı benim için bir hayat felsefesidir. Siz birer hücresiniz, ben de hücre zarı. Neyin girip girmeyeceğine ben karar veririm.
Kendisi aynı zamanda atanamamış bir biyoloji öğretmeni hocam.
Aa. E Ozan, buranın internet şifresi neydi kuzum?
Yok hocam bizde internet falan.
Ha.
<laughs> Hayırdır hocam? Kefen fiyatlarına mı bakacaksın yoksa? Bak yine patlattı. Ben bir çaya bakayım.
Şaka yapma sen. Nasıl internet yok ayrıca canım? Çağa ayak uydurun çocuklar. Bakın ben paraya kıydım kendime. Son model akıllı telefon aldım.
Vallahi ben benden daha akıllı bir şey istemem yanımda.
O zaman ben kalkayım.
Hayat abi ya.
Ama ya çocuklar bu inanılmaz bir şey gerçekten. Arkadaşlarıma bu konum denen şeyden gönderiyorum. Ha, şakadanak yanımdalar. on beş dakikada buluyorlar beni elleriyle koymuş gibi. Daha da önemlisi geçtiğimiz gün Ayşen Hanım aradı. Açtım telefonu şöyle yaptım konuşayım diye bir baktım. Aa! Ayşen Hanım karşımda. Böyle görüntülü hem konuşuyorum hem kendisini görüyorum. Yahu sihir gibi bir şey bu. Kredi çekip aldım ama değdi.
Cümleten selamün aleyküm.
Hop, dur.
Ha, işte onu sokmuyoruz Bahadır'cığım.
Evet abicim hadi bas geri abi. Bas geri, sizi almıyoruz.
Niye almıyorsunuz? Siz mi? Ben tek kişiyim abi.
Abi sen ve burnundaki et. Mekanımız size kapalı hadi. Hadi abi.
Abi arkadaşlarım var benim ya. Bana çay ısmarlamak için beni davet ettiler arkadaşım.
Ulan her yerden engelledik. Nereden davet etmiş olabiliriz ya?
Hayat abi geçen gün seninle sonra görüşeceğiz İsmail dedi ya abi.
Tehditti lan o. Ulan üç gündür açım dedin, bana kebap ısmarlattın. Sabah da kahvaltıyı kitlemişsin bu adama.
Abi bu sefer yemin ediyorum çok tok geldim. Karnımı doyurdum da geldim abi.
Ulan kimi emikledin gene?
Abi sokağın başında bir tane siyasi partinin ilçe başkanlığı açılmış. Partililere yemek veriliyordu. Hemen partiye üye oldum, oturdum yedim abi. Tatlı bile verdiler biliyor musun?
Ulan siyasete bile yanlamış bu ya. Korkulur bundan.
Hadi be. Hocam bari sen beni savun be. Hadi be hocam be.
Hiç kusura bakma Yalayut İsmail. Seni savunurken artık kendimi Behlül'ü savunan Adnan Bey gibi hissediyorum. Ucun hep bana dokunuyor.
Hocam dokunuyor derken dokunmatik telefon almışsın. Hayırlı uğurlu olsun. Hocam be bir tane selfie çekeyim de iki küçücük parmağımla kendimi azıcık büyüteyim olur mu? Ha?
Kapatın kapıları çabuk.
Ya
Hadi İsmail.
Çekme.
Hadi hadi.
ne olur ya ayıptır ya.
Çekme sen hadi.
Hadi. Hadi kardeşim.
Bir çay ben, bir,
Çık.
İsmail.
bir gireyim ya.
Yalayut hadi abi.
Allah Allah.
Hadi. Bahadır öyle Bahadır işte bu bak.
Hayda.
Bak bak.
Bak ya.
Bakıyorum ya.
Lan
Bak bak da
Bak.
Sen
piyasa. Bak bak da piyasa.
Lan çık.
Allah Allah. Bir bakayım be abi ayıptır ya.
Yalayut.
Allah'ım bu nedir ya? Of, oh be rahatladık ha. Ya abiler geçen gün geldi bu dedi ki... Oh. Ne olur dedik bir tuvaleti kullanayım dedi. Vallahi boşluğuma geldi geç içeri dedim. Bir buçuk saat sonra kapıyı bir açtım bak. Taharet musluğundan maşrapaya suyu doldurup doldurup duş alıyordu ya.
Azimli de namussuz yalayut.
Böyle bir şey yok abi gerçekten bak. Şu korumanın verdiği zarar var ya, Yalayut'un verdiği zarardan daha az yani öyle söyleyeyim sana yani.
Aman.
Daha ucuza geliyor koruma ha.
Boş ver, boş ver, boş ver. Gitti kurtulduk ya. Neyse bu yancı anksiyetesi olmadan bir batak atak.
Hadi.
Tak tabii canım ya.
Hadi gelin.
Selamun aleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Eyvallah.
Aleykümselam. Buyurun oturun.
Oturmayalım yavrum. Hemen alıp gideceğiz.
Ha, paket servis yapmıyoruz yalnız ya.
Ah, ah, ah. Mesut, bu bizi tanımıyor. Tanıt bizi.
Eyvallah. Yavrum, biz senin koruyucu melekleriniz. Cemil abi de baş melek. Onun bedelini almaya geldik biz.
Kimden koruyorsunuz siz beni ya?
Bizden.
Benim korumam var kardeşim. Bahadır çıkaralım şu beyefendileri.
Evet.
Al Bahadır.
Arkadaşlar sizi şöyle dışarı doğru alalım hadi.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Elime bak. Acıdı hayvan eli haline bak elimin ya. Tebeşir tutacaktı bu eller, tebeşir.
Hadi yürü git lan.
İstifa ediyorum.
Hadi hadi alalım alalım ödemeleri alalım hadi. Hadi.
Haraç mı kesiyorsunuz siz benden ya?
Evet lan haraç kesiyoruz. Uç lan on bini. Yalnız zarfta alayım. Aksi takdirde elden alınca biraz huzursuz oluyorum.
Ha?
Bir dakika! Bir dakika.
Siz bu dükkanı sahipsiz mi sandınız lan? He?
Ha.
Çekilin gidin lan buradan! Çekilin! Çekilin! Lan!
Biz varken kimse çökemez lan buraya. Lan!
Öyle zart zurt edip bizi mi korkutacaksınız lan siz?
Hey! Hey! Sinan. Canlı yayın yapıyorum telefonumdan. Bizi izleyip gelip kurtarırlar.
Lan seni izleyip kim gelip kurtarsın hocam? Sıfır izlenme var ya.
Cümleten selamun aleyküm. Korunmadığınızı görünce fırsat mı fırsat değil hemen geldi.
Sen kimsin lan? Geç şuraya geç.
Ha, atkın çok güzelmiş abi. Gül mü?
Evet.
Gül mü?
Ne oluyor lan?
Dışarısı çok soğuk be abi. İki dakika ısınayım, ölür mü sen?
Lan yürü git.
Oğlum biz ölen değil, öldüren taraftayız. Geç lan şu tarafa. Geç!
Ne oluyor ya?
Cami duvarına işiyorsun yalayut. Mafya bunlar.
Mafya mı? Ne diyorsun abi? Demek mafya.
Evet.
Hayat abi, mafyaya bir giren bir daha çıkamıyormuş. Beni de alın mafyaya. Ne olur beni de alın. Yemin ediyorum ben girerim çıkmam, girerim çıkmam. Takım elbiseleri siz alıyorsunuz ama değil mi? Abi beni de alın mafyaya. Mekan basarım, insanlardan zorla haraç alırım, para isterim abi.
Bak onu yapar işte.
Kes lan! Eğer bizim haracımızı vermezseniz yemin ederim bak yakarım bu benzinle burayı ha, haberiniz olsun. Allah belamı versin yakarım.
Şuna da, şuraya da dök bunu. Buraya da dök abi. Buraya da. Ha.
Oğlum sen nasıl bir manyaksın lan?
Çok teşekkür ederim abi. Ya sen bir benzinin fiyatını biliyor musun abi? Bedava benzin bulmuşum. Evde sıkar sıkar gider satarım. Bir depo benzin kaç lira? Kurşunsuz mu bu abi?
Geç ulan.
O kurşunsuz ama bu kurşunlu lan.
Aa, bende de nazar vardı. Kurşun döksen aman abi, ne olur dök. Hadi be abi, bir kurşun alır mısın?
Ulan sen bittin. Ağzını yüzünü yakacağım lan senin. Dur, dur, dur. Gel buraya. Gel lan buraya, gel.
Kaynar su. Aa, harareti alır, çok güzel.
Bu nasıl lan? Yüz derece suyu lakır lakır içti manyak. Oğlum sen nerenin psikopatısın lan? Yemin ederim bak sıkarım ayağına topuğuna.
Aa, topuğa sıkmak mı? Topuğuma sıksa nereden baksan on beş gün hastanede yatarım. Bedava yemek. Serum da verirler, antibiyotik de cabası. Sık abi, Allah'ını seversen sık. Buna da sık ne olur.
Cemil abi, yürü gidelim hadi gidelim. Şu ileride bir üçüncü nesil kahveci var. Hiç değilse orayı araca tutarız. Hem efendi çocuklarmış. Yürü yürü.
Ulan bir ağız tadıyla haraç kestirtmediniz lan bize. Bitirdiniz lan misli. Yürü lan. Vallahi yakacağım kendimi. Allah belamı versin ya.
Çıkın artık, çıkın artık tamam.
Oh yalayut. Oh, oh yalayut.
Oh, gerçekten oh.
Vay be.
Oh.
Ulan yalayut. Bayağı mafyaları kovaladın ha. Nasıl oldu lan bu?
Nasıl olacak çocuklar? Mahalle kültürümüzü, bu mahallede her ferdin bir görevi olduğunu İsmail bize hatırlattı. Ben kendi adıma çok mutsuz ve pişmanım. Sana eskiden olan bütün kötü davranışlarım için senden özür diliyorum İsmail. Beni affet. Sen benim oğlumsun.
Rica ederim hocam. Mühim değil. Hiç önemli değil. Hocam be, şu telefonla bir selfie çekebilir miyim?
Hadi çek bakalım. Hemen çek ver ama bana.
Sağ ol İbrahim hocam.
Tamam. Tamam. Hadi ver, ver.
Bu taraftan daha iyi çıkıyorum hocam.
Tamam, ver artık İsmail lütfen.
Hocam bir de toplu selfie çekelim.
Hadi, Haydi.
Hadi, hadi buyurun gelin bakalım.
Çek. Ha, tamam. <laughs> İsmail'cim bak koruma kılıfı falan taktırmadım. Daha yeni o. Ver, ver lütfen artık, ver.
Aa, bumerang modu var. Hocam bir kere de bumerang moduyla çekebilir miyim?
E, çek tamam hadi çek.
Çekiyorum. Çektim.
Ne yaptın lan? Niye attın telefonumu?
Hocam bumerang modu ya, döner o döner.
Hayati dönebilir mi cidden? Sen benim oğlumdun. Oğlumdun.
Ama...
Benim oğlumdun sen dedim.
Ama telefon çekmiyor.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.